Bir orta saha gündemi var Fenerbahçe'de. Zaten önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki günlerde daha doğrusu lig başlıyor çünkü. 10 gün falan kaldı ligin başlamasına.
Evet.
Ama bizim transfer dönemi lig başladıktan sonra da bir süre daha devam edecek. Fenerbahçe'de Umut gitti, Serdar Dursun gitti. Levent Mercan'ın kiralanabileceği gibi bir gündem var, haberler. O düştü. Onu takip edeceğiz. Ve En Nesyri artık Fenerbahçe'nin santraforu. İstersen bir ufak En Nesyri değerlendirmesi de yapalım. Sonra Galatasaray gündemine geçelim. Sen En Nesyri'den çok umutlusun. Ve heyecanlandırıyor seni.
Çok. Çok heyecanlandırıyor beni. Beni çok heyecanlandırıyor.
Şu 11 içerisinde En Nesyri'nin nasıl?
Tabii beni ne heyecanlandırıyor? Geçmişi, adamın geçmişi heyecanlandırıyor.
Tabii canım.
Mesela şöyle En Nesyri transferi gündeme geldiğinde, değil mi? Hemen hepimiz hakim olduk. Hemen aklımıza mesela Portekiz'e attığı o müthiş sıçrama kafa golü geldi, değil mi? Hemen. İşte Manchester'a attığı goller aklıma geliyor. Ben şunun için temin söyledim. Sen Sander Berge deyince aklına ne geliyor? Ya mesela Fenerbahçe Sander Berge konusu çıkmasaydı ben Türkiye'de milyonlarca insanın, milyonlarca hatta futbol severin Sander Berge diye bir insanın yaşadığından haberi olduğuna bile düşünmüyorum. Bak hani bırak iyi futbolcu olmasını ama şimdi sorarsan Sander Berge abi ya falan filan diye.
Ya tabii ülkemizde hani ülkemizde genelde insanlar artık sadece kendi takımlarını takip ediyorlar.
Anladın mı? Böyle bir...
Tutup da Sheffield'ı, Burnley, yani ben Sander Berge'ye çok hakimim.
Evet.
Olmamın sebebi de Sheffield'da oynarken Premier Lig programı yapıyordum TRT Spor'da ve maç görüntüleri, her maçı konuşuyorduk.
Tamam. İşin gereği tabii ki. Evet. Evet.
Her hafta hatta maçlar yayınlanıyordu o zaman TRT Spor'da da Premier Lig. O yüzden Sander Berge'yi çok iyi biliyorum. Ama bu normal bir Fenerbahçe taraftarından bunu bekleyemezsin.
Evet. İşte onu ama beklemediğin oluyor işte. Şimdi Sander tabii ki.
Tabii o sosyal medya rüzgarına kapılanıyor.
Şimdi diyecekler ki Abdülkerim Hoca sen Sander Berge'yi ne bilirsin? Sanki kendi biliyormuş gibi. Sen ne biliyorsun oğlum Sander Berge ile alakalı?
Ya bilirsen isim olarak biliyorsun.
Ha, Sander Berge. Şimdi ben de biliyorum. Aa, Burnley'de oynuyormuş. Evet biliyorum. Ben de artık şeyde editlerini görüyorum. Topu sürüşünü, ortadan çıkışını.
Orada zaten kötü futbolcu yok.
Aa, iyi adammış diyorum ben de.
O videolarda kötü yok zaten.
He, sen Sander Berge diye bir oyuncu biliyor muydun? Adı transfer gündemine gelmezse Fenerbahçe. Bilmiyor. Bunun %99'u bilmiyordu, tamam mı kardeşim? Şimdi olunca merak ediyorsun, bakıyorsun. Ben de bakıyorum. Baktığımda da şunu görüyorum. Sana sorayım, sen hakimsin. İngiliz Premier Lig programı yapıyorum dedin.
Evet, o program yaptık o dönem.
Tamam, hakimsin. Sander Berge mi? Elinde bir, sen antrenörlük de yapıyorsun. Şimdi alt liglerde inşallah başlar. Elinde Sander Berge ile İsmail Yüksek var. İkisi de formda. Kimle oynarsın? Doğru söyle. Kendi bir takımın var.
Ben Sander Berge'yi zaten 6 numara olarak tanımlamam. Başta zaten konu kapanıyor benim için. Sander Berge 8 numara yani Sheffield'da en iyi oynadığı dönemde onu transfer yaptıran performansı hücumdaki etkili oyunuydu. Sağ iç olarak oynuyordu beşli orta sahada ve hücum bindirmeleri, top sürmeleri, driplingi bununla öne çıkıyordu. Sonra Burnley'de Vincent Kompany hatta onu transfer ederken şu açıklamayı yaptı. Sander Berge'nin pas vizyonu ve topla olan hücumdaki katkısı çok etkileyici dedi. Sonra aldı adamı, 4-4-2 oynuyorlardı. 4-4-2'nin iki orta sahasından biri yaptı ve düz bir oyuncuya döndü.
Evet.
Yani onun futbol dünyası tarafından dikkat çekmesini sağlayan Sheffield performansından düz bir oyuncuya döndü. Ondan önceki Genk döneminde de yine iyi bir 6 numaraydı. Ama Genk'in genç 6 numarası olmakla Fenerbahçe'nin Mourinho'nun 6 numarası olmak kıyaslanırsa bence hata yapılır. O yüzden son dönemini değerlendirmek lazım. Son dönemindeki düz oyuncu Sander Berge İsmail'den iyi değil. Sheffield'daki Sander Berge İsmail'le aynı bölgenin oyuncusu değil. Doğal olarak burada bir bence kafa karışıklığı yaratıyor.
Evet.
Ben Sander Berge'yi İsmail, Fred, Sander Berge olarak oynatırım mesela 4-3-3'te. Sola Szymański'yi orada kesilir.
Szymański. Şimdi bak, şimdi bu söylediklerini Fenerbahçeli taraftarlar, bu programı seyredenler iyi düşünsünler.
Üçlü orta saha yapıyorsak Szymański kesiliyor.
Ne diyorsun sen? Fred.
İsmail 6'da, sol içte Fred, sağ içte Sander Berge.
Evet. Szymański'yi bu pozisyonda yer kalmıyor.
Ona yer kalmıyor zaman.
Şimdi Fenerbahçeliler buna razıysa söyleyeceğim bir şey yok.
Ama İsmail'e razı oluyorlar. Mesela ben desem ki Szymański'yi keserim, tepki gelir.
Evet.
İsmail'i keserim, çok tepki gelmez. Çünkü bizde böyle bir şey var yani.
Var işte, ben de bunun yanlış olduğunu söylüyorum. Ben İsmail Yüksek kesilirse daha çok tepki veririm. Bu kadar önemli bir oyuncu o mevkide, değil mi? Tam da hazır genç yakalamışken, değil mi? Artık top seviyesinde adam İsmail Yüksek bundan sonra üstüne koymasını beklersin artık, değil mi? Yaşı itibariyle daha bile olgunlaşacak o mevkide diye. İsmail Yüksek'i kesmeye kıyamam ben. Ama Szymański'yi kestiğim mi de ki zor, zor ortalık ayağa kalkar. Zaten Mourinho'nun en beğendiği oyuncu şu anda bakıyorum ben. Herkesi oyundan çıkarıyor şeyde, gördün değil mi?
Tabii hani yanlış anlaşılmasın. Sander Berge gelsin Szymański'yi kessin demiyorum.
Ya demiyor, anlıyorum.
Olursa bana göre senaryo böyle olur.
Abi zaten 4-3 oynarken sanki Szymański orta sahanın iç oyuncusu değilmiş gibi forvet arkası daha mantıklı duruyor diye söylüyorsun.
Tabii.
Anlıyorum ben, anlıyorum. Bizi dinleyenler de futbola hakim insanlar. Ben bakıyorum mesajlara. Onlar da anlıyorlardır. Yani benim söylediğim şu. Her yerde bir eksik bulursun kardeşim, tamam mı?
Tabii canım.
Yani o zaman zaten transfer bitmek bilmez.
Transfer her zaman daha cezbedici. Yeni her zaman daha çekici geliyor insanlara.
Ama tamam da eldeki iyi eskiyi kaybedersin kardeşim. Yani bir anda düşünsene, bir oyuncu aldın oraya. Mesela bir ön libero'dan daha bahsediyorlar. Sangare'den.
Sangare.
He? Şimdi aldık. Tamam, iyi oyuncu.
O mesela gerçekten defansif 6 numara.
Defansif 6 numara.
Tam.
He, tamam.
Onu da voleyde biz Hollanda Ligi'ni yayınlıyorduk.
Tamam.
O zaman birçok maçını anlatmıştım.
Tamam. İsmail Yüksek'i geldi mi keser. Keser.
Keser.
Keser.
Peki ne olacak İsmail? Beklesin.
İşte İsmail'e yazık olacak.
Ha bekle, yani beklesin demek çok kolay. Taraftar diyor ki kardeşim Sangare oynayacak, tabii ki İsmail Yüksek bekleyecek. Tamam da sen bir de bunu İsmail Yüksek'e söyle bakalım. Adam milli takımın banko oyuncusu. Fenerbahçe'de de oturmuş. Anladın mı? Geçen senenin flash oyuncusuyken birdenbire yedek, sonradan oyuna giren bir oyuncuya dönüşüyorsun.
Orada o zaman şey girer, Fenerbahçe'nin menfaatleri girer. İbrahim Sangare Fenerbahçe'ye ligde ve Avrupa'da İsmail'den daha çok fayda sağlayacaksa o zaman Fenerbahçe'nin menfaatleri daha öndedir.
Daha fazla sağlayacaktır belki. Tamam doğru. Ama İsmail Yüksek gibi bir değeri de en azından harcamasan bile geri gidişi başlar. Anlatabiliyor muyum? Yani kenarda oturmak genç ve başarılı bir oyuncu için öyle çok kolay bir şey değil.
Futbolunda şeyi bu. Bazı bir acımasız tarafı bu.
İşte ben o zaman diyorum ki kardeşim bir transfer yapacaksam ben sırf millet istiyor için diye değil. Anladın mı? Değsin. Yani bilmem ne kurbağaya değsin derler ya, attığın taş ürküttüğün kurbağaya değsin.
Aynen.
Öyle bir fark olmalı arada. Yani İsmail Yüksek'in yerine bir oyuncu alacaksan öyle bir fark olmalı ki arada. İşte o fark nedir? Oranın top seviyeleri var. İşte söylüyoruz ya, Rodri hep aklımıza ilk o geliyor.
Yani.
Değil mi? Ya da daha işte o minvalde bir oyuncu alıyorsan tamam kardeşim tamam. Ama İsmail Yüksek'e 3 aşağısı 5 yukarısı bir oyuncuyu alıp İsmail Yüksek gibi bir oyuncuyu yok etmek bence çok transfer çılgınlığından başka bir şey olmaz.
Peki.
Onun için ben yeterli aslında diyorum ama bir oyuncu da alırsa ben de taraftar olarak gönlüm rahat olur tabii ya.
Transfer çılgınlığının bir başka yansıdığı takım da
Daha şeyi söylemedik ama ben çok uzattım, özür dilerim. En Nesyri ile ilgili.
tamam, lütfen öyle geçelim transferi.
Sen söyle, ben biraz yani söyle abi.
Ben çok şey söyledim. Söyleyecek bir şeyim kalmadı artık.
En Nesyri ile ilgili.
Vallahi yani 2 sayfa 3 sayfa bir sürü program yaptık.
Söyle.
Tekrara düşmeyeyim.
Tekrar değil, kısa bir En Nesyri özeti yap, beni de rahatlat.
Ya ben artılarını eksilerini not aldım.
Söyle abi.
Artıları hepimizin malum artık hava topu. Bu zaten cepte.
Bu hava topu olağanüstü bir şey mi?
Evet.
Yani şöyle, şimdi hava topu santraforların genelde çok kısa değilse hava topları iyi oluyor zaten, değil mi? Size'lı adamlar oldukları için.
Ama En Nesyri bu konuda fark yaratıyor.
Bununki özel mi? Özel mi?
Tabii yani çıktığı futbol dünyasına yani Malaga'da ilk Malaga genç takımına transfer olurken bile ben onun hayat hikayesini okuduğumda Fas'taki altyapı takımında bile kafa vuruşları övülmüş. Yani demek ki bu özel imza işi ki Cristiano Ronaldo'dan sonra en yükseğe sıçrayan golü attı Portekiz'e. Derin koşuları çok değerli. Bu derin koşuların da şöyle bir anlamı var. Bazen rakip sizi geride çok beklediği zaman aralara sızacak oyunculara, o hani stoperle bek arasına, iki stoper arasına sızıp oralarda topla buluşacak oyuncuya ihtiyacınız var. Yani her zaman çalım atayım, adam eksilteyim, şut çekeyim olmuyor. Bu özelliği de var bu oyuncunun ki hem hava topu iyi hem derin koşuları iyi santrafor.
El güçlendirir.
Evet.
Onun dışında ceza alanı içerisinde çok iyi bir bitirici. Çok hareketli bir bitirici.
Çalım atıyor mu Serkan?
Çok öyle bir özelliği yok. Ya İlla ki atar ama onunla öne çıktığını söyleyemem açıkçası. Ama tekniği itibariyle ona belki gerek kalmıyordur. Zaten bitireceği yerde yani çekip vurayım, direkt alayım vurayım.
Bunun sağ ayağı nasıl?
Kötü değil. Yaptığı vuruşlar var ama solunu
Var mı? Evet. Sol tamam işte solak diye zaten söylüyorum. Sağ ayağı da iyi mi yani? Yeterli mi yani? İyi derken yeterli mi?
yani çok bence üzerine konuşmamız gereken bir ayak değil.
Evet.
Ya iyi dersek de haksızlık olur, kötü dersek de haksızlık olur.
Ama bence bu yorumun bile bence yeterli demektir o.
Yani şey yapıyor.
Çünkü bazı oyuncular biliyor musun? Yani lafını unutma. Çok zır solak olur. Zır solaktır adam. Öyle bir zır solaktır ki sağ ayağını ancak yürümek, koşmak için kullanır.
Yani ya şöyle
Bazısı da zayıf da olsa sağ ayağınla da bir şeyler yapabilir yani.
genelde gol pozisyonlarında solla vurma açısını iyi ayarlıyor. Sanki orada bir zeka kullanıyor.
Evet.
Hani hiç sağından şut pozisyonu kovalamıyor gibi. Ben buradan solumla nasıl çıkarırım tarzı. Ama tabii bir de adımlama becerisi çok iyi. Yani kendini çok iyi ayarlıyor. Ne zaman nereye koşu yapacağını, ne şiddette. Bunun yanında eksileri var. Bazen karar becerisi zayıf. Yani mesela doğru pas açıları olmasına rağmen göremeyebiliyor. Biraz santrafor şeyinden dolayı sanırım bu. Bencilliğinden dolayı. Offside farkındalığı biraz düşük. İşte bu derin koşular ve adımlama noktasında sorun yaşayabiliyor savunma öne çıktığı zaman.
Evet.
İlk dokunuşu çok iyi değil. Kaleden uzak topu aldığı zaman top kayıpları, sekmeler yaşayabiliyor. Onun dışında iki tane şeyi var mental. Dışarıdaki ilk deneyimi. Çok genç yaşta İspanya'ya gidiyor ve oradan ilk defa çıkıyor. Bu belki bir sorun yaratabilir ama yaratmayabilir. Bu çok kendisine bağlı değil. Bir de üzerindeki bonservis baskısı. Bunu da bilemiyoruz. Bazı oyuncu hissediyor, bazı oyuncu hissetmiyor. Ama oyuncuyla ilgili eski antrenörlerinin böyle işte Fas'taki haber sitelerinde okuduğumda liderlik özelliği olduğunu da söylüyorlar. Bu çok enteresan. Yani küçük yaşta mahalle maçlarında, okul maçlar, orada bir mahalle maçlarından keşfedilmiş zaten. Yani daha organize bir şey. Bir liderlik özelliği olduğunu da söylüyorlar. Bunu çok İspanya'da görmedik.
Evet, adamın tipi de göstermiyor.
Evet, Fas milli takımında varmış. Hatta sen dedin ya Dünya Kupası'nda attığı gol. Normalde mesela turnuva öncesine gidelim. Kadroyu açıklıyor hocaları ve En Nesyri'nin kadroda olması Fas'ta kriz yaratıyor. Ne işi var bunun diye.
Oo.
Çünkü performansı o dönem kötü. İstemiyorlar kadroda. Hocaları da Walid Regragui de diyor ki siz En Nesyri'yi tanımıyorsunuz. O dünya standartlarında bir santrafor. İş sadece gol atmak değildir. Takıma yaptığı saha içi saha dışı katkıyla benim kadroda olmasını istediğim karakterli bir çocuk diyor. O yüzden kadromda olacak diyor. Şimdi bu da mesela bizim normalde gözlemleyemeyeceğimiz bir şey maç izlerken.
Anca bir teknik adamı açıklayacak. Özetle böyle bir oyuncu. Fenerbahçe'ye hayırlı olsun. Fenerbahçelileri umarım mutlu eden atar.
Şahane bir En Nesyri analizi. Benim artık konuşacak hiçbir şeyim yok. Ben artık bundan sonra bir Fenerbahçe taraftarı olarak şahsen gol bekliyorum kendisinden.
Performans konuşacağız artık.
Evet.
Atarsa öveceğiz, kaçırırsa eleştireceğiz.
Evet. Evet.